Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, din felsefesi dersimizin on ikinci ünitesini işliyoruz. Din fenomenine bakıldığında ilk dikkat çeken şeylerin başında dinlerin çeşitliliği veya farklılığı gelmektedir. Bu çeşitlilik tek tanrı inancına dayanan monoteist dinlerden çok tanrılı inancına sahip politeist dinlere, nihai gerçekliğin kişisel niteliklere sahip bir varlık olduğunu ileri süren teistik dinlerden böyle bir gerçekliğin kişisel olmayan bir varlık olduğunu düşünen teistik olmayan dinlere, gelişmiş bir inanç ve ibadet sistemine sahip büyük dinlerden basit inanç ve ritü, ritüellere dayanan çeşitli yerel dinlere kendisini birçok alanda göstermektedir. O halde dinleri en temelde birbirinden ayıran şey onların farklı inanç ilkeleridir. Dini dışlayıcılık, eks, eksklusivizm. Dışlayıcılık sadece bir tek dinin mutlak hakikate sahip olduğunu, bununla uyuşmayan dinlerin ise yanlış olduğunu savunan ve mutlak hakikati içerisinde barındıran dinin mensuplarının nihai kurtuluşlarını sağlayacağını ileri süren paradigma olarak tanımlanabilir. Dışlayıcılık, bir dinin öğretilerinin doğru, diğerlerinin doğru olanlarla çatıştığından dolayı yanlış olduğunu savunan öğreti, öğretisel ış, e, ışlayıcılık, tek dinin kurtuluş ve özgürlüğü sağladığını ve onun götürdüğünü savunan soteriolojik dışlayıcılık ve bir dinin dini tecrübelerinin gerçeğe bağlı olduğunu iddia eden tecrübeye dayalı dışlayıcılık şeklinde üç kısma ayrılmaktadır. Öğretisel dışlayıcılık, soteriolojik dışlayıcılık, tecrübeye dayalı dışlayıcılık diye üç kısma ayrılır dışlayıcılık. Dışlayıcı paradigmanın modern dönemdeki önde gelen temsilcisi Hendrik Kraemer'dir. Hendrik Kraemer'dir. Öyleyse diyebiliriz ki ahlaki ve entelektüel anlamda haklı sayılabilecek dışlayıcı bir tutum içinde olabilmek için bir kimsenin kendi inancının doğruluğunu veya haklılığını bir şekilde ortaya koyması gerekmektedir. Bunun yanında böyle bir kimsenin kendi inancıyla, inancıyla bağdaşmayan diğer inançlar hakkında yeterli bir bilgiye sahip olup onları reddetmek için bir takım gerçeklere sahip olması kaçınılmaz gözükmektedir. Dini kapsayıcılık, inclusivizm, dinsel kapsayıcılık ise kurtuluşun diğer dinler aracılığıyla mümkün olmakla birlikte kurtuluşa ulaştıran asıl yolun Hristiyanlık olduğunu iddia eden bir paradigmadır. Kapsayıcılığın batıdaki en önemli temsilcilerinden biri Karl Rahner'dir. Rahner'i bu kadar ön plana çıkaran şey onun anonim Hristiyan kavramıdır. Buna göre diğer ilahi din mensupları farkında olmasalar da Hristiyandır ve bundan dolayı Tanrı'nın rahmetinden pay alacaklarına ümit edilir. Dini çoğulculuk, pluralizm. Dini çoğulculuk, fenomenolojik olarak dinler tarihinin gelenek, e, geleneklerin ve bunların hep birin, her, her birinden farklılıkların çeşitliliğini gösterdiğine, felsefi olarak ise geleneklerin farklı ve birbirleriyle rekabet eden iddialarıyla birlikte bunlar arasındaki ilişkiyle ilgili belirli bir teoriye işaret eder. Çoğulculuğu savunan düşünürler arasında e, Ernest Troll, Trotsky, W E. Hodgkin, Arnold Toynbee ve W C Smith adlarını sayabiliriz. Çoğulculuğu savunan düşünürler bunlar. Ancak dini çoğulculuk paradigmasındaki söz edildiğinde ilk akla gelen ilk düşünür John Hick'tir. Ve günümüzde yapılan dini çoğulculuk tartışmaları daha çok onun ortaya koyduğu argümanlar etrafında şekillenmektedir. Dini çoğulculuğu savunanlara göre dünyada var olan büyük dinler Yahudilik, Hristiyanlık, İslam, Budizm, Hinduizm vesaire aynı mutlak gerçeğin otantik tezahürleridir ve hepsinin temel amacı kişileri ben merkezli, e, merkezlikten gerçeklik merkezliğine ulaştırmaktır. Dini çoğulculuk gerek geleneksel anlayışlar karşısında kabul edilmesi zor önerilerde bulunması gerekse oldukça yeni bir tartışma süreci geçirmesinin etkisiyle çok ciddi eleştirilerle karşılaşmıştır. Bu eleştirileri genel olarak dört maddede toplamak mümkün görünmektedir. Bu bakışı, bu bakış açısı özel bir bilgi kaynağı olarak vahye yer vermek, yer vermemektedir. Dini çoğulculuk dini ahlaka indir, indirgemektedir. Bu yaklaşımı ahlaki olarak iyi olanı metafizik gerçekten kopuk olarak düşünmektedir. Son olarak dini çoğulculuk farklı dinleri hakikat değeri karşısında eşit olarak doğru görmektedir. Evet arkadaşlar, değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Sadece bir tek dinin mutlak hakikate sahip olduğunu söyleyen görüş hangisidir? Sadece bir tek dinin mutlak hakikate sahip olduğunu söyleyen görüş dışlayıcılıktır. Sadece bir tek dinin mutlak hakikate sahip olduğunu söyleyen görüş dışlayıcılıktır. Dışlayıcı paradigmanın modern dönemdeki önde gelen temsilcisi Hendrik Kramer'dir. Dışlayıcı paradigmanın modern dönemdeki önde gelen temsilcisi Hendrik Kramer'dir. Kramer. Hendrik Kramer.
Anonim Hristiyan kavramı aşağıdaki düşüncelerin hangisinde ifade edilmiştir? Kapsayıcılıkta ifade edilmiştir. Anonim Hristiyan kavramı kapsayıcılıkta ifade edilmiştir. Anonim Hristiyan kavramı. Dini çoğulculuk tezini gündeme getiren düşünür John Hick'tir. Dini çoğulculuk tezini gündeme getiren düşünür John Hick'tir. Aşağıdakilerden hangisi çoğulculuk tezini savunur? Hepsi, buradakilerin hepsi çoğulculuk tezini savunuyor. Bunlar kimmiş? Ernest Troeltsch, W E Hodgkin, Arnold Toynbee, W C Smith. Bunların hepsi çoğulculuk tezini savunur. Geleneklerin farklı ve birbirleriyle rekabet eden iddialarıyla birlikte bunların arasında ilişkiyle ilgili belirli bir teoriye işaret eden akım hangisidir? Geleneklerin farklı ve birbirleriyle rekabet eden iddialarıyla birlikte bunlar arasında arasındaki ilişkiyle ilgili belirli bir teoriye işaret eden akım çoğulculuktur. Aşağıdakilerden hangisi dini bir dışlayıcılık tezini savunanlardan birisi değildir? Ee, Karl Rahner'dir. Aşağıdakilerden hangisi dini dışlayıcılık tezini savunanlardan birisi değildir? Dini dışlayıcılık tezini savunanlar Stephen Neill, Leslie Newbigin, Norman Anderson, Henricus van Sterlijn ama Karl Rahner dini dışlayıcılık tezini savunanlardan birisi değildir. Karl Rahner dini dışlayıcılık tezini savunanlardan birisi değildir. Kilise e, mensuplarının kendilerini seçilmiş ve kurtulmuş, başka din mensuplarını ise günahkar ve zavallılar, zavallılar olarak gören akım kapsayıcılıktır. Kilise mensuplarının kendilerini seçilmiş ve kurtulmuş, başka din mensuplarını ise günahkar, zavallılar olarak gören akım kapsayıcılıktır. Bütün dinler az çok var olan tutum, bütün dinlerde az çok var olan tutum aşağıdakilerden hangisidir? Dışlayıcılıktır. Bütün dinlerde az ya da çok var olan tutum dışlayıcılıktır. Ee, son sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi dini dışlayıcılık tezlerinden birisidir? Hristiyanlığın diğer dinlere nispetle çok özel bir yeri vardır. Tanrı kendisini Mesih yoluyla da bu dinle vahyetmiştir. Doğru cevabımız bu. Aşağıdaki hangisi dini dışlayıcılık tezlerinden birisidir? Hristiyanlığın diğer dinlere nispetle çok özel bir yeri vardır. Tanrı kendisini Mesih yoluyla ve bu dinle vahyetmiştir. Burada Hristiyanlıktan ötesini dışlıyor. Diğer dinleri dışlıyor. Dışlayıcılığın, dini dışlayıcılığın tezlerinden birisi. Hristiyanlığın ve diğer dinlere nispetle çok özel bir yeri vardır. Tanrı kendisini Mesih yoluyla ve bu, bu dinle vahyetmiştir.
Değerli arkadaşlar, sınavlarda ve derslerinizde başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.